Cümleten selamun aleyküm gönüllü güzellerim. Hayırlı günleriniz olsun. Elmas bacınızın YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bunlar aşağı kilere gidecek arkadaşlar. Dün yaprak için getirdiydim. İkisini yaprak bastım. İkisi de domates sosuydu. Yıkadım, kuruladım. Şimdi kilere giden kim giderse o götürecek. Saat bir buçuğa geliyor. Biz kahvaltımızı yapalı çok oldu. Ben biraz ortalığı toparladım. Yatakları işte kıyafetleri falan tamamladım. Mutfağa geçemedim arkadaşlar. Bugün pek iş yapasım yok. Şöyle yine de sizlere bir göstereyim dedim. Dünkü yıkadığım bulaşıkları kaldırdım canlarım. Bu da götürdüğüm yaprak leğenim. Kahvaltılıklarımı dolabıma koyacağım. Tavuk çıkardım, balık çıkardım. Bulaşıklarım var. Onları makineye koyup makinemi çalıştıracağım. Dün çalıştırmadıydım herhalde. Daha dolmadıydı aynen. Düdüklümü çıkardım. Tavuğumu güzelce yıkayıp koyayım pişsin arkadaşlar. Acıktık dedikleri zaman hazır olsun yemeğim. Elmas bacınızın bugün iş yapası yok. Zaten evlerim temiz. Boştan yere kendimi yormayacağım arkadaşlar. Bugün hava soğuk. Ayhan'ım düğüne gitti. Ondan sonra şimdi yine, yine gelmiş Yunus'u koymuş başına. Şöyle biraz dışarıyı göstereyim size. Şöyle Ayhan'ı da görüyorsunuz. Üzerini mi değiştiriyor bilmiyorum. Bugün hava esiyor. Kış gelmiş belirtileri. Kar yağacak yakında. Daha köyümüze ilk kar düşmedi. Bugün demirci bulanık. Bugün Ankara'dan gelin gelecek arkadaşlar demirciye. Ayhan'ın düğününün son günü. Dün kınaya gittiler. Ankara'da oldu kına. O yüzden Ayhan gitmedi. Ondan öncesi günde bayrakbaşı diller bizim burada. Bayrakbaşını çaldı. Balkonumuz da bu şekilde. Buraya pek kar değmiyor böyle rüzgar esmediği sürece. Hani rüzgarlı, lodoslu kar yağmadığı sürece. Şu çiçek saksılarım boşaltılacak. Çatıya çıkarılacak. Aslında çatıya böylece çıkartsa boşaltmadan da olur. Çünkü niye derseniz ben bu çiçeklerin toprağını satın aldığım toprak tersiyle koyuyorum biliyorsunuz. Gerçi onu da herhalde şeysi olmuyor ömrü. Seneye kadar durur mu bilmiyorum. Çocuklara desem aslında üst üste koydukları zaman dördünü biri götürür, dördünü de biri. Zaten toplamda sekiz tane herhalde. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz taneymiş. Dördünü biri alsa, beşini de biri alsa götürürler.
Arkadaşlar bu arada bugün e, normalde benim bugünkü videom dünkü videomdu. Dün yaprak sardığımız için yetiştiremedim. İnternetlerde bazen sıkıntı oluyor. Gönderemedim sizlere. Ayhan da o arabayla gelmiş. Bugün Atatürk'ümüzün ölüm yıl dönümü on Kasım. seksen altıncı yıl dönümünü kutladık sabahleyin. Saat dokuzu beş geçe Demirci'de siren sesleriyle uyandı herkes. Mekanı cennet olsun, nurlar içinde yatsın. Bize bu güzel dünyayı gerçekten verdiği için, biz kadınlara değer verip tüm güzellikleri, özellikleri sunduğu için Allah razı olsun Ulu Önderimizden. Büyük bir ihtimal bu videoyu akşam paylaşır mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Hani bugün pek bir video çekesim de yok. Hatta sorarsanız iştahım da yok, neşem de yok. Video çekesim de yok. Hatta komşumun tavuklarını da görüyorsunuz. Bahçeden yayılıp gidiyorlar. Burada saman basmışlar komşularımız. Ondan sonra şurada Hatice ablanın bahçesi duruyor. Koyunlar gelecek, onlar yayılsın diye bekliyor, sürmedik dedi. Benim zaten bu sene bahçenin ne olduğu belirsiz. Mısırlar da gidince sanki hiç ekilmemiş gibi olmuş. Şunlar da yer elması arkadaşlar. O zaman elime geçenleri oraya diktiydim. Orada da soğan olduğu için soğanı suladıkça suyunu aldı. Bir boş kaldığımda şöyle bir çıkaralım bakalım. Daha hindi tatlanmaz. O kırayı yiyecek yer elması. Ondan sonra çıtır çıtır olur. Böyle ısırırken kütür kütür yapar. Vlogumun devamında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, akşam ben annemgilden yapraklarımı getirdim canlarım. dokuz poşetiydi. Bir poşetini anneme verdim on, bir poşetini de ablama verdim on bir. Bayağı bir poşete yakında pişirdik. on iki poşet oldu. O iç harcını yapmış olduğum iç harcım bereket doluydu maşallah. Herkes yedi, tattı. Pek de güzel olmuş. Birazcık tuzluydu. Sonra geri yıkadım yaprağımı. Şimdi babam aradı da komşu balık satıyormuş, koy balığı. Sana da alalım mı diye sordular. Ben de her beş kilo da bana alın dedim. beş kilo balık siparişi verdim. Bugün akşamüstü babam bir gelecek, babaannemine, annemine. Zaten hep diyorlar yazık da şimdi ben Aksaray'da olduğum için babam pek uzun yola gitmek istemiyor arkadaşlar arabayla. Biraz göz problemi var, kendine şey yapamıyor yazık. Hani yollarda kendi iyi sürse bile biliyorsunuz yollarda birçok kişi trafik kurallarına uymuyor canlar.
Ben şöyle mutfağımı toparladım çok şükür. Dedim ya bugün hiçbir şey canım istemiyor. Ne temizlik yapmayı canım istiyor, ne de yemek yapmayı. Şu şeyim akşam yaprağı dolaba sığdıramadım. Onda gayrı buzdolabında şey vardı. Tavuk al dedim geçenki hafta geldiğimde. Onu pişireceğim. Ondan sonra akşam sığsın diye azıcık balık çıkardım. Şöyle şey vardı, mülföy hamuru, onu börek yapacağım. Birazcık peynir çıkardım. Derin dondurucudan yer boşalsın diye. Tavuğumu da koyup o da pişsin arkadaşlar. Saat iki buçuğa geliyor. Anca pişer, hazır dursun. Bismillah. Aslında şu mülföyü de yarın sabahında yapsam olur. Niye derseniz, şimdi o sıcağıyla oldu mu çıtır çıtır olacak. Evde de kimse yok. Ayhan zaten böyle düğünden gelmez yazık. Tavuklu pilavla da mülföy gitmez arkadaşlar. Şöyle azıcık tavuğumu yıkadım. Ben yıkamadan koymuyorum. Takipçilerim hep yazıyor, Elmas niye yıkamadan koyuyorum diye. Yıkamadan koy diye. Vallahi ben alışmıştım arkadaşlar. Ben yıkamadan koyamıyorum. Bu da bir de çiğ, çiğ dedim, elini yıkadığı çok yazan oluyor. Şöyle köpükleyeyim. Takipçilerimin dediği gibi. Ben biraz tavuğa tuz atacağım. Tuzunu alsın. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yemek kaşığı kadar tuz attım. Bunun suyuna da pilav yaparım herhalde büyük bir ihtimal. Şöyle balığım var canlar, temizlemiş olduğum balığım. Bir tane de o var. Bunları dolaba koyun, yarın yapın. Yarın sabahleyin kahvaltıya yapın. Ömrümüz olursa inşallah hazır olsun. Peynirimi de çıkar dedim zaten. Yufka sulayacağım. Fısfısımı Aksaray'dan aldım ama hiç denemedim. Şimdi onu deneyeceğim canlar. Bir bakalım nasıl. İyi sulayıyor muymuş ekmeği. Plastik peçe şey deldim, çok delmişsin, hamur etti. Ondan sonra az deliyorum, olmuyor canlar. Onun da şişini tutturamadım. O yüzden şey aldım, fısfıs aldım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şöyle ocağımızın altını açalım. Kendi halinde pişsin bu. Buraları da zaten sildiydim. Hiçbir şey yapmadım bu tarafına. Şunu da koyayım dolabımın altına. Dün çıkardıydım.
Bismillah. Bu işim de tamam. Bir de fısfısıma su doldururum gelip. Ondan sonra yufkamızı sulayalım. Şöyle azıcık açın, yine de pek kıstım herhalde. Dün süt aldıydık alışverişten. Sabahleyin aç karnına onu içtim. Seviyorum süt içmeyi. Ben bir fısfısımı getireyim arkadaşlar. Doldurup. Bir sürü de su alıyor ya, bilmiyorum kaç tane ekmek için yeterli olacak. Bir deneyelim bari bugün, bismillah diyelim. Bir tane takipçimiz de yazmış, memnun kalırsam ben de alırım diye. Bugün deneyelim arkadaşlar. Ben memnun kalırsam sizlere de zaten söylerim iyi olup olmadığını. Hadi salonumuza geçelim. Ekmeğimiz orada ya. Ekmeğimi de sulayayım da biraz uzanacağım. Bugün dediğim gibi keyfim yok. Yine de yufkamı falan hazırlayayım. Biraz çıtlığım var, onunla yiyeyim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmek sularken kuru ekmek yemeyi bir severim. Eminim izleyicilerimden de sevenler vardı benim gibi. Şöyle oturup. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bayıldım arkadaşlar ben bu fısfısa. Acayip şey böyle e, kare sıkıyor yani. Burada ayarlama yerleri de var bak. Ona göre ayarlayıp sıkabilirsiniz. Ekmeğin hiç bu kadar sularken keyif aldığımı düşünmediydim. Aynı oyun oynar gibi ama çok güzel olacağına inanıyorum. Hepsi aynı şekilde olacağına, yumuşak olacağına. Bu sefer de az sıkarsam kuru olur diye düşünüyorum ama çok sıkınca da hamur oluyor canlar. Şöyle ben görüyorsunuz yaptığım plastiği. Onda şey olmuş, çok çok delik açmışsın. O da hamur etti, sevmedim.
Artık birkaç gün köydeyiz. Ayın on dördünde doktor kontrolüm var, randevum var. Belki gidersem gelmem arkadaşlar. Köyde de pek bir şey yok zaten hani. Gidecek gelecek yerlerimizi de bitirdik. Bugün düğün var, düğüne de gitmeyeceğim. Hava çok soğuk. Hastalanmak istemiyorum. Herkeste salgın var. Dün Serkan bir geldi, burun kulak çekiyor. Motor sürdüm de diyor, üşütmüşsün diyor. Onu kanepeye attık, İbrahim Efe'yle yaptık. O ekmek sana yetmez diyen takipçilerim var. Ben de ilk suladığımda bitecek gibi geliyordu arkadaşlar da. Bitsin, israf olmasın, Allah ağız tadıyla yedirsin. Bir daha yaptırırız. Ömrümüz olsun. Hepsi ekmek gibi olsun. Tavuklu pilavına iyi gider yufkayla. Şimdi bunun üstünü kapatın. Kendi kendine yumuşasın. Ekmeğimizi düllerken görüşürüz arkadaşlar. Fıs fısımızdan memnun kaldık. Sevdim ben. Şöyle havasını alıp çok bir şey gitmiyor. Bu arada fıs fısımız bir litreliymiş. Bir litre su alıyormuş canlar. Bismillah. Vlogumun devamında görüşürüz inşallah. Arkadaşlar bu düdüklümü çok soranlar var. Nereden aldın? Eski düdüklülerdi. Demirci'de yüzde sekseni bundan kullanır. Bizim köyün pazarlarında satılıyor arkadaşlar. Sıfırı da satılıyor. İkinci elde satılıyor. Yurt dışından gelenler normalde hani yeni çıkanları alıyor. Bunlar da züccaciyelere veriyor. Onlar da yarı fiyatına satıyor. Tavuğum pişti. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği. Akşama fincan böreği. Bir de ekmeğimizi dülleyelim. Evet arkadaşlar, ekmeğimi suladıktan düllettim ama suladıktan sonra biraz görümcemle konuştuk, sohbet ettik. Şöyle kuru olan yerlerini tekrar sıkıp Üstü birazcık kuru kalmış. Yapacak bir şey yok. Şeysinin ağzını biraz açtım. Birazcık sulu, suyunu fazla verdim. Bakın. Azıcık da ekmek pakını dağılırsın. Birazcık kurulu olmuş sanki. Yani bu bana şey oldu arkadaşlar. İlk tecrübem oldu. Bir dahakine azıcık daha canlı şey derim, sıkarım. Yani hamur itmiyor gördüğünüz gibi. Şöyle kuru olan yerlerine tekrar hışırlatırım. Ama şeyden iyi olmuş yani. Ee, öteki elimden yaptığımdan iyi olmuş. O hamur oluyordu. Sevmiyordum. Ben kurulu ekmeği severim. Herkesin bir damak lezzeti var. Kimi yumuşak ekmeği sever, kimi sert ekmeği sever. Kimi sert patatesi sever sobada. Kimi de yumuşak patatesi sever. Ben hiç sevmem mesela şeyi, yumuşak patatesi. Benim patates kel patates olacak. Şöyle tekrar arkasını önüne sıkın.
Ekmek pakımın ağzını kapattım arkadaşlar. Ekmeğim orada alışsın. Evet sevgili takipçilerim, benim tavuğum pişti. Biraz önce babamla konuştum canlar. Herhalde yarın geleceklermiş. Anneme akşam oldu demiş, yarın gidelim demiş. Babamın gelmeye gönlü vardı ama annemin dediği oldu herhalde. Olsun bakalım, ne zaman canım istese o zaman gelin dedim. Ben şöyle balığımı tuz attım arkadaşlar. Güzelce içini falan temizledim koyduydum. Bu sefer temizledim de koyduydum. Biz yıllardır hani avcara gidecek diye yapmazdık. Artık temizliyor. Şöyle çorbama da bakın. Mercimek çorbası yaptıydım bu arada. Size de yakından göstereyim. Onu da hemen şöyle bir çırpım. Çorbam. İbrahim Efem geldi daha yeni. O da abisinin yanına gittiydi bisikletine. Kaç gündür biliyorsunuz evde onun da canı sıkılıyor. Aksaray'da. Birkaç gün gezsin diye biraz da onun için geldim. Ben şöyle çorbam pek güzel olmuş. Çorba içeceğim sıcak sıcak. Bugün pek düzenim yok arkadaşlar ama abisi Ayhan İbrahim'i geri göndermiş bisikletine ne yapacaksın seyir tepesinde diye. İbrahim geri babasının yanına gitmiş. Beni annem getirmeye diyor. Ben, beni hiç anlayan yok. Benim hiç canım istemiyor diyorum ama beş dakika uğra bağlım. İbrahim için uğra, işte düğün sahibi için uğra. Hani sen nasılsın, iyi misin, canın istiyor mu diyen hiç yok. Şöyle tavuğum da pişti arkadaşlar. Serkan da dedim yemek hazır gelmiyor mu diye. O da benim karnım tok, akşamleyin yerik dedi. Vallahi işte yiyeni sofra burada. Ekmeğim bir güzel alışmış sevgili takipçilerim. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle ekmek pakırımı göstereyim. Hani o sonradan sıktığım sular etki etmiş. Şöyle yumuşaklığına bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Pek güzel olmuş. Ben şimdi çorbamı içeyim. Azıcık da tavuk koyacağım soframa. Evet arkadaşlar. Ben şöyle yoğurt koydum. Azıcık da pekmez dökeceğim canlar. Ama yerken mi döksem bilemedim. Şimdi tabak da kısa geldi. Çok koymuşsun. Cam bidonlara çekin diye takipçilerimiz var. Pekmezlerimizi. Aslında çeksek iyi olur. Cam her zaman sağlıktır. Haklısınız.
Ne bileyim yıllardır böyle kullanıyor bizde. Birazcık turşu koydum. Çorbam var, et koydum. Allah ne verdiyse. İbrahim'i çağırdım. Ben tokum anne dedi. Oğlumcukla et dedim. Yedim dedi, döner yedim dedi. İyi o zaman İbrahim. Bana kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Çorba çok güzel olmuş. Tavuk suyu ekledim canlar. Yeşillik de var da bugün yemeyeceğim. Sabahleyin kahvaltıda yedim. Allah'ım olmayanlara versin, kurban olduğum Allah'ım. Her gün et yenmez, her gün de ot yenmez. Allah ne verdiyse günümüzü değerlendirelim. Tavuklu pilav yapacaktım. Onda misafirlerim gelmeyince ben böyle atıştırayım arkadaşlar. Ben tavuğun derisini yemeyi hiç sevmem. Sıcak çorba içince dinlendiğimi fark ettim. Bir tane takipçim bana yazmış yorumda. Bu sefer güzel yorumlardan bahsedeyim. Elmascığım köy mü güzel, Aksaray mı diye. Arkadaşlar gerçekten ikisi de benim için aynı. Hiçbir değişiklik yok. Burada da köyde de zaten hani sürekli bir ortamım yok. Gidersem bir annem bile giderim. Gidersem bir kayınvalidemle ya da görümceme giderim. Hani konuya komşuya pek gitmişliğim yok. Herkes evinde, işinde, gücünde. O yüzden kimseyi rahatsız etmek istemem. Aksaray'da da öyle. Zaten görüyorsunuz sabahleyin İbrahim Efe'mi okula götürüyorum. Ondan sonra evde bulaşığı da alışverişe çıkıyorum sadece. Bir gidersem İlkay bacıma gidiyorum. Bir gelirse o bana geliyor. Yani benim için değişiklik yok. İkisi de benim için aynı. O yüzden oraya gidince de aynı, buraya gelince de aynı. Benim için bir farkındalık yok.
Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Perşembe günü doktor kontrolüm var. Büyük bir ihtimal e, Aksaray'da zaten kontrolüm. Hani Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi daha dört gün daha tatil olur okula ama ben gitmişken gelmem herhalde, öyle zannediyorum. Bilmiyorum yani yarın ne göstereceğini kimse bilemez. Yarın belki her şey değişebilir. E, bugünün bir de yarını var. Bilmiyorum yani yarına ne olacağını. O yüzden dört gözle beklemekteyiz. Rabbim her şeyin hakkında, hakkımızda hayırlısını versin hani. Allah'a emanet olun. Bana afiyet olsun. Hoşça kalın canlarım. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.